Meyve Risalesinden 6. Mesele Risale-i Nur'un çok yerlerinde izahı ve kati hadsiz hüccetleri bulunan imanı billah rüknünün binler külli burhanlarından bir tek burhana kısaca bir işarettir. Kastamonu'da lise talebelerinden bir kısmı yanıma geldiler. Bize Halık'ımızı tanıttır, muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar dediler. Ben dedim, sizin okuduğunuz fenlerden her fen kendi lisanı mahsusuyla mütemadiyen Allah'tan bahsedip Halık'ı tanıttırıyorlar. Muallimleri değil, onları dinleyiniz. Mesela nasıl ki mükemmel bir eczahane ki her kavanozunda harika ve hassas mizanlarla alınmış hayatlar macunlar ve tiryaklar var. Şüphesiz gayet meharetli ve kimyager ve hakim bir eczacıyı gösterir. Öyle de küre arz eczahanesinde bulunan 400 bin çeşit nebatat ve hayvanat kavanozlarındaki zihayat macunlar ve tiryaklar cihetiyle bu çarşıdaki eczahaneden ne derece ziyade mükemmel ve büyük olması nispetinde okuduğunuz fenni tıp mikyasıyla küre-i arz eczahane kübrasının eczacısı olan hakîm hatta kör gözlere de gösterir, tanıttırır. Hem mesela nasıl bir harika fabrika ki binler çeşit çeşit kumaşları basit bir maddeden dokuyor, şeksiz bir fabrikatörü ve meharetti bir makinisti tanıttırır. Öyle de küre-i arz denilen yüzbinler başlı, her başında yüzbinler mükemmel fabrika bulunan bu seyyar makineyi Rabbaniye ne derece bu insan fabrikasından büyükse, mükemmelse, o derece de okuduğunuz fenli makina mikyasıyla küre arzın ustasını ve sahibini bildirir ve tanıttırır. Hem mesela nasıl ki gayet mükemmel, bin bir çeşit erzak etrafından celbedip, içinde muntazaman istif ve ihzar edilmiş depo ve iaşa ambarı ve dükkan, şeksiz bir fevkalade iyaşe ve erzak malikini ve sahibini ve memurunu bildirir. Öyle de bir senede 24 bin senelik bir dairede muntazaman seyahat eden ve yüz binler ve ayrı ayrı erzak isteyen taifeleri içine alan ve seyahatıyla mevsimlere uğrayıp baharı bir büyük vagon gibi binler ayrı ayrı taamlarla doldurarak kışta erzakı tükenen bir çarezi hayatlara getiren ve küre arz denilen bu rahmani iyaşe ambarı ve bu sefine-i subhaniye ve binbir çeşit cihazatı ve malları ve konser ve paketleri taşıyan bu depo ve dükkanı rabbani ne derece o fabrikadan büyük ve mükemmel ise okuduğunuz veya okuyacağınız fenni iyaşe mikyasıyla o katiyette ve o derecede küre arz deposunun sahibini, mutasarrıfını, müdebbirini bildirir, tanıttırır, sevdirir. Hem nasıl ki 400 bin millet içinde bulunan ve her milletin istediği erzak ayrı ve istimal ettiği silah ayrı ve giydiği elbisesi ayrı ve talimatı ayrı ve terhisatı ayrı olan bir ordunun mucizekar bir kumandanı tek başıyla bütün o ayrı ayrı milletlerin ayrı ayrı erzaklarını ve çeşit çeşit estihalarını ve elbiselerini ve cihazatlarını hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak verdiği o acip ordu ve orduga şüphesiz bedahetle o harika kumandanı gösterir, takdirkarane sevdirir. Aynen öyle de zemin yüzünün ordugahında ve her baharda yeniden silah altına alınmış bir yeni orduyu subhanide, nebatat ve hayvanat milletlerinden 400 bin nevin çeşit çeşit elbise, erzak, esliha, talim, terhisleri gayet mükemmel ve muntazam ve hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak bir tek kumandan azam tarafından verilen küre arzın bahar ordugahı ne derece meskür insan ordu ve ordugahından büyük ve mükemmel ise sizin okuyacağınız fenni askeri mikyasıyla dikkatli ve aklı başında olanlara o derece küre arzın hakimini ve Rabbini ve müdebbirini ve kumandan akdesini hayretler ve takdislerle bildirir ve tahmid ve tesbihle sevdirir. Hem nasıl ki bir harika şehirde milyonlar elektrik lambaları hareket ederek her yeri gezerler, yanmak maddeleri tükenmiyor bir tarzdaki elektrik lambaları ve fabrikası, şeksiz bedahetle elektriği idare eden ve seyyar lambaları yapan ve fabrikayı kuran ve iştihal maddelerini getiren bir mucizekar ustayı ve fevkalade kudretli bir elektrikçiyi hayretler ve tebriklerle tanıttırır, yaşasınlar ile sevdirir. Aynen öyle de bu alem şehrinde dünya sarayının damındaki yıldız lambaları bir kısmı kozmografyanın dediğine bakılsa, küre arzdan bin defa büyük ve top güllesinden yetmiş defa süratle hareket ettikleri halde intizamını bozmuyor, birbirine çarpmıyor, sönmüyor, yanmak maddeleri tükenmiyor. Okuduğunuz kozmografyanın dediğine göre küre arzdan bir milyon defadan ziyade büyük ve bir milyon seneden ziyade yaşayan ve bir misafirhane-i Rahmaniye'de bir lamba ve soba olan güneşimizin yanmasının devamı için her gün küre arzın denizleri kadar gaz yağı ve dağları kadar kömür veya bin arz kadar odun yığınları lazımdır ki sönmesin ve onu ve onun gibi ulvi yıldızları gaz yağsız, odunsuz, kömürsüz yandıran ve söndürmeyen ve beraber ve çabuk gezdiren ve birbirine çarptırmayan bir nihayetsiz kudreti ve saltanatı ışık parmaklarıyla gösteren bu kainat şehri muhteşemindeki dünya sarayının elektrik lambaları ve idareleri ne derece o misalden daha büyük, daha mükemmeldir, o derece de sizin okuduğunuz ve okuyacağınız fenli elektrik mikyasıyla bu meşheri azamı kainatın sultanını, münevvirini, müdebbirini, saniini, o nurani yıldızları şahit göstererek tanıttırır.'' tesbihatla, takdisatla sevdirir, perestiş ettirir. Hem mesela nasıl ki bir kitap bulunsa ki, bir satırında bir kitap ince yazılmış ve her bir kelimesinde ince kalemle bir sureyi Kur'aniye yazılmış, gayet manidar ve bütün meseleleri birbirini teyit eder ve kâtibini ve müellifini fevkalade meharetli ve iktidarlı gösteren bir acip mecmua, şeksiz gündüz gibi katif ve musannifini kemalatıyla, hünerleriyle bildirir, tanıttırır, maşallah, barek Allah cümleleriyle takdir ettirir. Aynen öyle de bu kainat kitabı kebiri ki, bir tek sayfası olan zemin yüzünde ve bir tek forması olan baharda, 300 bin ayrı ayrı kitaplar hükmündeki 300 bin nebati ve hayvani taifeleri beraber birbiri içinde yanlışsız, hatasız, karıştırmayarak şaşırmayarak mükemmel muntazam ve bazen ağaç gibi bir kelimede bir kasideyi ve çekirdek gibi bir noktada bir kitabın tamam bir fihristesini yazan bir kalem işlediğini gözümüzle gördüğümüz bu nihayetsiz manidar ve her kelimesinde çok hikmetler bulunan şu mecmuai kainat ve bu mücessem Kur'an-ı Ekber-i alem misaldeki kitaptan ne derece büyük ve mükemmel ve manidar ise o derecede sizin okuduğunuz fenni hikmetül eşya ve mektepte bil fiil mübaşeret ettiğiniz fenni kıraat ve fenni kitabet geniş mikyaslarıyla ve dürbin gözleriyle bu kitabı kainatın nakkaşını, katibini hadsiz kemalatıyla tanıttırır, Allahu Ekber cümlesiyle bildirir, Subhanallah takdisiyle tarif eder, Elhamdülillah senalarıyla sevdirir. İşte bu fenlere kıyasen, yüzer finundan her bir fen, geniş mikyasıyla ve hususi aynasıyla ve dürbinli gözüyle ve ibretli nazarıyla bu kainatın Halık-ı Zülcelal'ini esmasıyla bildirir, sıfatını, kemalatını tanıttırır. İşte bu muhteşem ve parlak bir bürhan-ı vahdaniyet olan meskür hücceti ders vermek içindir ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan çok tekrar ile en ziyade ''Halaqa semavatı vel ard ve Rabbu semavatı vel ard'' ayetleriyle Halık'ımızı bize tanıttırıyor diye o mektepli gençlere dedim. Onlar dahi tamamıyla kabul edip tasdik ederek hadsiz şükür olsun Rabbimize ki tam kutsi ve aynı hakikat bir ders aldık. Allah senden razı olsun dediler. Ben de dedim insan binler çeşit elemler ile müteellim ve binler nevi lezzetler ile mütelezziz olacak bir zihayat makina ve gayet derece aczi ile beraber hadsiz maddi manevi düşmanları ve nihayetsiz fakrı ile beraber hadsiz zahiri ve batını ihtiyaçları bulunan ve mütemadiyen zeval ve firak tokatlarını yiyen bir biçare mahluk iken birden iman ve ubudiyetle böyle bir padişahı Zülcelal'e intisap edip, bütün düşmanlarına karşı bir nokta istinad ve bütün hacatına medar bir nokta istimdat bularak, herkes mensub olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi, o da böyle nihayetsiz kadir ve rahim bir padişaha iman ile intisap etse ve ubudiyetle hizmetine girse, ve ecelin idam ilanını kendi hakkında terhis tezkeresine çevirse, ne kadar memnun ve minnettar ve ne kadar müteşekkirane iftihar edebilir kıyas ediniz. O mektepli gençlere dediğim gibi, musibetse de mahpuslara da tekrar ile derim, onu tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır, onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Hatta bir bahtiyar mazlum, İdam olunurken bedbaht zalimlere demiş, ben idam olmuyorum, belki terhis ile saadete gidiyorum, fakat ben de sizi idam ebediyle mahkum gördüğümden sizden tam intikamımı alıyorum. La ilahe illallah diyerek sürur ile teslimi ruh eder. Subhaneke la ilmelena illa maallemtena inne kentel alimul hakim.